Hepinize merhaba arkadaşlar. PESKOLİK YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beşte nasıl eski hesaplarımıza veya önceden kurduğumuz hesaplarımıza gidebiliriz onu göstereceğim. İlk olarak buradaki aşağıdaki üç çizgiye basıyoruz. üç çizgiden sonra burada veri aktarımı var. Veri aktarımı olan kısma basıyoruz. Burada hesabınız Google Play'e bağladıysanız Google Play, Konami I D'ye bağladıysanız Konami I D'ye basıyorsunuz. Mesela bizim hesabımız Konami I D'ye bağlı. Google Play'e bağlı olan bir hesabım da var benim. Mesela buraya bastığım anda Google Play'e bağlı olan hesabımı buraya aktarıyor. İstediğimiz gibi girip mesela hesaba girelim diyelim. Buradan istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Yani Google Play'e bağladıysanız daha önce hesabınızı, mevcut olan Google Play hesabınız sizde varsa direkt bastığınız kısımda orada sizi hesaba yönlendiriyor kolay bir şekilde. Şimdi gittik hesaba. Hesapta bayağı zengin bir hesap. Her neyse, şimdi Google Play olan hesabımızdan çıkalım. Veri aktarımı diyelim buradan tekrar üç çizgiye basıp Konami I D'ye bağlı olan hesabımızı geri almaya çalışacağız. Konami I D'ye basıyoruz burada. Bizi Google'da bir siteye atacak. Siteye giriyoruz. Burada e-posta adresini başka bir Konami uygulamasında kaydettiren kullanıcılar yazıyor. Bu kısma basıyoruz, kırmızı kısma. Bastıktan sonra üstte Konami I D adresiniz yer alıyor. Buraya Konami I D'nizi yazıyorsunuz. E-posta yazıyorsunuz, hangi e-posta bağlıysa. Alt kısma da hesabınızın şifresini yazıyorsunuz. Şimdi yazdık. Hesaba giriş yapmak seçeneğine tıklıyoruz. Ben şimdi daha önce bu hesabıma üç defa giriş yaptığım için yedi kullanım hakkı diyor. Ve aynı zamanda daha önce hiç hesabınıza giriş yapmadıysanız, yani uzun süredir giriş yapmıyorsanız sizin Gmail'inize bir kod gelecek. altı haneli kodu oraya girip başlama ekranına tıklıyorsunuz ve o şekilde aktarılıyor. Şimdi bu kullanım hakları bitince ne oluyor? Bunu da birçok kişi sormuş. Bu kullanım hakları bittiğinde aylık sürekli yenilenen bir şey bu kullanım hakları. Bu kullanım hakları bittiği zaman da hesabınız belirli bir süre erişim yapamıyorsunuz. Yani kilitleniyor. Bir ay boyunca hesabınıza giriş yapamıyorsunuz ama her ay yenileniyor dediğim gibi. on kullanım hakkı tekrar sizin elinize geliyor. Şimdi bir de size birçok kullanıcının yaptığı hatadan bahsedeceğim. Genellikle hesabınızı eski hesabınıza geçmek için ekstra bölümüne geliyorsunuz. Destek kısmına tıkladıktan sonra burada veri bağla seçeneği var. Bu kısımda yeni bir hesabının verilerini bağlayabiliriz. Eski hesabımızın verilerine buradan erişemiyoruz. Yani eski hesabımızı buradan aktaramayız. Ancak böyle bağlanmamış bir hesabı buradan veri bağlayabiliyorsunuz. Mesela burada bağlı verileri görüntüleyin diyor. Ben daha önce bu hesabı Konami I D'ye bağlamışım ama Google Play'e bağlamamışım. Nasıl diğer hesap hem ikisine de bağlıydı. Bu da sadece Konami I D'ye bağlı. Yani bu şekilde çözebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla bu türde içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ne tür içerikler çekmemizi istiyorsanız yorumlarda tartışalım birlikte. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.